Ne yapıyorsun kızım? Video mu çekiyorsun?
İsimsiz kahraman olarak evet.
Ay benim güzel kızım. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz bayağı oldu. Biz de Pamuk Prensesiminle şimdi ne yapıyoruz? Domates fideliyoruz.
Evet.
Şu poşetteki fideleri getir bana.
Nerede?
Orada var.
İşte. Şuralara basma.
Hoppala. Çiğneme domateslerimizi.
Bizim küçük takipçilerimiz ne yapıyormuş?
Domateslerimizi. He?
Küçük takipçilerimiz.
Bilmiyorum.
Ay.
Aldım. Aldım verdim. Gördüm.
Göster anne.
Öğlen de arkadaşlar domates fideledik ama onlar biraz, evet, sen yoktun da onlar biraz ölmüş gibiler vallahi.
Ben yoktum. Dur şuradan göster ya da dur.
Bilmiyorum ki acaba. Bak suya basma kızım, çıkar da kimse takmaz.
Hı.
Herhalde çıktı mı ne yaptı?
Arkadaşlar dur.
Yani işte tavuklarımızı göster kızım, bir de ateşi göster.
Tavuklarımız ne? Ay o ateş var ya, o ne fena.
Ateşin oradan git, o taraftan göster tavukları, kuşları.
Tamam. Gelin beraber size tavuklarımızı ve
Gördün istersen ateşi oraya. Papatyalarımızı falan çek. Bak şurada papatyalarımızı.
bu arada akşam canlı yayın yapmamızı ister misiniz? Akşam canlı yayın yapalım isterseniz. Yine sorular sorayım size. Şu anda burada ilaçlamak için. Kolay gelsin baba. Tamam. Ateşimizin yanına gidelim. Gidiyoruz şimdi. Hayırlı. <laughs> Ateş ne yapıyorsun? Ateş. Aşkım ne yapıyorsun? Uy yemeğini. Şunun tatlışlığına bakar mısın? Bak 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 bak. <laughs> Annemin çalışmasına şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de annemin şaşırmasına. Abi şaşıran biri var mı gerçekten? Bizi hiç tanımıyor o zaman. Şöyle dikerken annemi göstereceğim. Anne nasıl dikildiğini de söylesene bize de.
Bak işte böyle. Gördün mü? Ya.
Gördünüz mü de çünkü takipçilerimiz izleyecek.
Gördünüz mü? Video mu çekiyorsun kızım?
Evet.
Ha. Biz sabah diktik de onlar biraz kafasını salmışlar aşağı, vallahi bilmiyorum.
Birazcık yakına getireyim şöyle.
Getir bak. Nasıl olacak?
Kekleri şöyle.
Nasıl olacak? Biraz yamuk diktik herhalde. <laughs>
Birçoğu maç.
Bir şey olmaz da baban kızıyor.
<laughs>
Yamuk dikiyorsun diye.
O zaman şimdi ben burayı hemen hızlandırayım. Annemin dikmesini izleyelim. <laughs>
Böyle işte. Köy hayatı. Bir senin köy hayatı.
Annem gidiyor. O sırada annem gidiyorum. Bir şey demeden.
Haberin olsun Göknur. Üç tane almış ya baba.
Bakayım. Ay.
Komşularımız inekleri yaylıyorlar. Bak Göknur evet.
Bakayım.
Şurada şurada. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel.
Niye? Böcek var telefon. Ha.
Böcek mi var telefonda?
Evet, üstünde şimdi.
Aa.
Ay böyle çok şey geliyor.
Nasıl girmiş kız?
Minnak anne.
Böcük nasıl girmiş böcük? Nasıl girmiş böcük? Ha? Hani gül?
Anne.
He.
Sence en çok doğulan ay hangidir? Hangi aydır?
Nasıl?
Yani en çok doğum günü olan ay.
Bilemeyeceğim.
Herkesin neredeyse doğum günü o gün olan ay.
Vallahi bilemeyeceğim.
Söyleyeyim mi?
Hangisiymiş?
Nisan bence ya.
Peki.
Sence? Hani Nisan'da aşırı çok kişi var.
Ya. Doğum günü mi?
Evet.
Bilemiyorum.
Ay şu böceğe bakın, aşırı büyük değil mi?
Evet.
Nerede? Bak şurada. Aşırı büyük. Uf, çok kötü tırstım.
Böceğin haddi hesabı yok kızım.
Bazen elim kameraya çarpıyor. O yüzden şöyle tutacağım.
Aha, tamam çevreyi çek bırak. Bak danayı çek, dana ne güzel.
Evet şimdi yuvalarına giriyorlar. Dur.
O da annesine beraber yayılıyor.
Koşun koşun koşun. Kaçın koş koş. Koşun koşun. Koşun koşun. Merhaba.
Bunlara sabah gelip can suyu vereceğiz.
<laughs>
Can suyu geleceğiz. Bunlara can suyu verildiğini. Göknurcuğum. Akşam işte öbürlerini de kesseydik ya vallahi. Yetiştiremem dedim biliyor musun aslında. Keşke akşam yapsaydık. İşlerimiz bitti. Şimdi de evimize gidiyoruz.
Ne?
İlaçlama da bitti. Ay. Ateşe bak ablası. Gel ateş gel.